Roni Margulies. Hümeyra. Ne yapıyor kim bilir şimdi? Nerede? Mutlu mu? Gözlerinin altında mor halkalar mı var şimdi? Zaman zaman gecenin geç saatlerinde dinleyip artık neredeyse çalmaz olmuş eski bir kasetini kimsesiz çocuklar gibi ağladığımı biliyor mu? Öyle uzak ki yerim, uzakları aşıyor. Bütün özlediklerim benden ayrı yaşıyor dizelerini söylediğinde düşünmüş olamaz beni. Şimdi de biliyorum, biliyor olamaz onu dinlediğimi. İstanbul, lise yıllarım dinledikçe gözümde canlanıyor. Yeni bir şehirde, yeni bir mahallede ne olur karşılaşıversek günün birinde, hiç beklemezken, kır düşmemişken henüz benim saçlarıma, tüketmemişken daha ömrümüzü ne sen ne ben. Ne olur çıkıversen yeni bir ülkede birden karşıma. Gençliğimsin benim, seni seviyorum Hümeyra.